Böceğe geldik.
Böceğe de gideriz, şişe de gideriz ya.
Oh. Şimdi şunu açalım bakalım arkadaşlar. Aa, düştü aşağıya doğru. Neyse o gitsin. Bu tür yapılarda. Oho. Bak. Bak bak gelene bak. Bak bak arkadaşlar bakın. Opal'in gelenine bakın gelenine. Ya odaklamamışız. <laughs> Şu açtığım zaman çıkan opallere bakın arkadaşlar. Şurada kaç tane var? 1, 2, 3 ve 4. 4. Şimdi bunu çıkarttık oradan. Bakalım <laughs> ne çıkacak. Yavaş yavaş kırmaya çalışalım. İşte kırdık arkadaşlar. Öf. <laughs> Ya bu ne arkadaş böyle? <laughs> Bunlar harika ya. Harika, gerçekten çok güzel. Hani neden bunu buradan gösteriyoruz? Kayanın içerisinden çıktığını gösterelim diye arkadaşlar. Kaya içerisinden, yoksa döküntü çok var.